Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl ucuz bir şekilde dünyayı gezebiliriz ve gezdiğimiz yerlerde nasıl para kazanabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bahsederken 4 tane web sitesi kullanacağız. Bu 4 web siteyle emin olun gezerken bütün ihtiyaçlarınızı karşılar. Yani öyle bir web sitesi bu 4'ü. İlk sitemiz Couchsurfing. Arkadaşlar bu web sitesi sizlere gitmiş olduğunuz yerlerde konaklama sağlar ve konaklama tamamen ücretsizdir. Eğer gitmiş olduğunuz kişiler çok da iyi ise belki sizlere yemek de verir. Onun haricinde bu sistem sizden aylık bir üyelik fiyatı ister. Bu da 10-15 TL. Çok da bir olay yok arkadaşlar. Yani kesinlikle değer ve kesinlikle bu arada buluyor yani. Telegram grupları da var. Girmenizi tavsiye ederim. İkinci web sitemiz ise arkadaşlar Skyscanner. Bu web sitemiz ise size ucuza uçak bileti bulur. Nasıl? Tek yön. Türkiye'den kalkalım biz. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. En ucuz ay bir yetişkin ekonomi. Baktığınız zaman fiyatlara İsviçre 250 TL. Tabii ki de İsviçre'nin bir vize masrafı var. Ve bu da yine pahalı. Ama arkadaşlar bunlar da aynı şekilde. Bosna Hersek, Kuzey Makedonya, Arnavutluk arkadaşlar kesinlikle vize istemiyor. Sadece pasaport istiyor. Pasaportta eğer öğrenciyseniz 25 yaşınıza kadar öğrenci pasaportu kullanabiliyorsunuz ve maliyeti şu an 2022 kurlarına göre arkadaşlar 225 TL. 25 yaşınıza kadar kullanabiliyorsunuz. Sadece pasaportla şuralara arkadaşlar Kuzey Makedonya, Bosna Hersek, Arnavutluk, Romanya'da vardı sanırım. Gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hani gittik bir de bunun dönüşü var diyorsanız da gidiş dönüş ayarlayabiliyorsunuz. Aratıyorsunuz. Ve burada yine arkadaşlar Arnavutluk, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya gibi ülkeler 1132 TL. Yani emin olun hiçbir şey. Paranızı biriktirip de buralara bir haftalık gidebilirsiniz. Mesela tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan fiyatları listeliyorsunuz ve İstanbul'dan atıyorum bakıyoruz. Ne zaman gideceğim ben? Bak 573 TL, 572 TL. Bu şekilde arkadaşlar 8 gün boyunca kalabiliyorsunuz. Ondan sonra uçuşları bul deyip biletinizi alabiliyorsunuz. İkinci web sitemizde kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten dördünü de tavsiye ediyorum. Evet. Bir diğer web sitemiz Booking. Arkadaşlar bu da gittiğiniz yerlerde otel ve hostel buluyor.
Ama tabii ki de bu ücretli, ücretsiz değil. Üye oluyorsunuz, ardından gitmek istediğiniz ülkeyi, tarihi, kişi sayısını yazıp aratıyorsunuz. Ben geçen bulmuştum. Bir hafta boyunca Japonya'da 1000 TL'ye arkadaşlar şey vardı. Gerçekten hostel vardı ve gayet iyiydi. Japonya'da vizesiz gidilebilecek bir ülke olduğu için söyledim. Bazı arkadaşlar demesin lan Japonya vize istemiyor mu diye. İstemiyor arkadaşlar. Bir diğer web sitemiz Workaway. Workaway sitesi de arkadaşlar gitmiş olduğunuz yerlerde gönüllü işlerde çalışarak size para kazandırabilir. Yemek ve kalacak yer buldurabilir. Kesinlikle para kazandırdığını söyleyemeyeceğim. Çünkü bazıları sadece yemek ve konaklama veriyor. Ama onun için bile kullanılır arkadaşlar. Bu 4 web sitesiyle emin olun arkadaşlar dünyayı gezebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.